Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Burada bir siyah kum boncuk alıyorum. Siyah boncuğumuzun üzerine dokudum. Bir tane yeşil kum boncuk aldım. Hemen yandaki yeşilimizin üzerine dokudum. Bir yeşil daha alacağım. Yandaki yeşile dokudum. Azaltma yapacağız burada. Son yeşilin üzerine siyah kum boncuk dokuyacağım. İşi elimde ters çeviriyorum. Üstteki ve alttaki boncuğun arasında kalan ipten boş geçiriyorum iğnemi. Siyah boncuktan iğnemi yürüttüm. Bir tane siyah kum boncuk aldım. Bir tane yeşil kum boncuk. Yeşilin üzerine yapıyoruz. Ve siyah kum boncuk aldım. Siyahın üzerine dokudum arkadaşlar. İşi elimde çevirdim. Üstteki ve alttaki siyahın köşesindeki ipten iğnemi boş geçtim. Siyahımızdan ilerledim. Artık yaprağımızın son boncuğunu ilave ediyorum. Siyah kum boncuğu aldım. Yeşilin üzerine dokudum. Evet arkadaşlar, şimdi iğnemizi ilerlete ilerlete gideceğiz. Sap kısmının oraya doğru. Ben böyle gidiyorum ama siz nasıl uygun görüyorsanız öyle yapabilirsiniz. İsterseniz ipinizi orada kesip yaprağın en sonunda yeni bir ip de ekleyebilirsiniz. Şimdi şuradan çıktım.
Yaprağın diğer tarafına geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi iki siyahtan da yukarı çıktım. Yaptığımız 3 3 vardı. Onun şimdi dokuduğum tarafın tepesindeyim. Küpe aparatımızın halkasını takacağımız yere 4 tane kum boncuk aldım. Üçlümüzün tepe noktasından arkadaşlar şöyle üçlümüzün tepe noktasından bu 4 boncuğu yaptım. Şurası oldu. Halkamızı taktığımız yer. Şimdi diğer yaprağımızı dokumaya başlayacağım. Şu şekilde duracak elimizde. Bir siyah, bir yeşil ve bir siyah kum boncuk alıyorum. Üçüncü boncuğumuza da bunu dokudum. Kenarda kalan üçlümüzün üzerini dokuyorum şu anda arkadaşlar. İşi elimde çevirdim. Bir saniye arkadaşlar, o dolandı. Evet, şimdi siyahımızın üzerine bir tane yeşil alacağız. Diğer yaprağın aynısını bu şekilde buraya dokuyacağız arkadaşlar. Ve bir siyah kum boncuk aldım. Evet arkadaşlar, siz bu yaprağı bitirdikten sonra kirazımızın aynısını tek parça dokuyoruz. 10 tane boncuk alarak ilerleyeceğiz. 16 değil de kirazımızın burasını dokuyup 10 tane boncuk alıp döneceğim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu yaprağı da bitirdim. Şimdi ipimi keseceğim burada. Artık bu iple işim kalmadı. Diğer kirazımızı dokuduktan sonra ilave edeceğiz. İlerleyip düğümler atacağım şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi kirazımın diğerini yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, kirazımın diğerini yaptım. Şimdi bu aşamada 10 tane kum boncuk alacağız. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane kum boncuk aldım. Bunu en geriye getirdim. Şimdi küpemizin 3-3 grup bırakmıştık burada. Bunun bir tanesini devam edip yapraklarımızı tamamladık. Şimdi yaptığımız onluyu da diğer üçlü boncuğumuzun altından yukarı doğru battım iğnemi. Ve kirazımız yerine geldi. Bunu burada düğümler atarak sonlandıracağım arkadaşlar. Evet. Şimdi kirazımızın alt tarafını dokuyup iki kirazı birbirine montajlayacağız. Evet arkadaşlar, stop boncuğumu çıkartıyorum. Alt tarafı da göstereyim. Evet, videomuzun başında stop boncuğumuzun gerisinde 25-30 santim uzunluğunda bir ip bırakmıştık. Bu ip kirazımızın alt tarafını dokumak içindi. Bir boncuk azaltarak siyahtan çıktım. Bir tane siyah kum boncuk aldım. Bunu ilk kırmızımızın üzerine dokuma yapıyorum arkadaşlar. Şimdi 4 tane kırmızı kum boncuğu peş peşe dokuyacağım. Son kırmızımızın üzerine bir tane siyah kum boncuk dokuyacağız ve burayı da azaltmış olacağız böylelikle.
İşi elimde ters çevirdim. Üstteki siyah ve alttaki kırmızının oradaki ipten hiçbir boncuk almadan iğnemi ilerlettim ve siyahtan bir üst sıraya geçtim. Bu sıranın tamamını siyah kum boncuk dokuyacağız ve kirazımızı böylelikle bitirmiş olacağız. Ve son kum boncuğumu da dokudum. Evet arkadaşlar, burada bir düğüm atacağım. Şimdi iki kirazı bağlamak için yukarıya doğru ilerleyeceğim. Siz ipi burada bitirip isterseniz iki kirazı birbirine daha farklı şekilde de bağlayabilirsiniz. Şuradaki ikinci siyah kum boncuğa geleceğim arkadaşlar. Geldim. Gördüğünüz gibi. Buna yandaki kirazımın üstten şuradan ikinci siyahına battım. Tam karşısına gelen siyaha. Sonra şöyle göstereyim. Şu siyahın üstünde kalan siyahtan buradaydık en son. Buradan çıkmıştık. Şimdi onun bir üstündeki siyaha geçiyorum ve karşıdaki siyahımızla birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle kirazlarımızı da birbirine bağladık. Bu iple işimiz bitti. İlerleyip ipimizi kesebiliriz. Evet arkadaşlar, ben diğer kirazımızın da alt tarafında kalan stop boncuğunu çıkarttım ve gerisinde bıraktığım 25-30 santimlik iple diğer kirazımın da alt tarafını dokudum. Şimdi artık kapama aparatımızı takıyoruz. Küpemiz kullanıma hazır hale geldi. Eğer sapının uzun olduğunu düşünüyorsanız kendi isteğinize göre biraz daha kısa yapabilirsiniz. Tek yapraklı çalışabilirsiniz. Eğer bu kolye bu üçlü haliyle size fazla kaba geldiyse eğer tek kirazla da bunu çalışabilirsiniz. Ben buraları herringbone tekniğiyle kordon yaptım ve bu kirazları buraya monteledim arkadaşlar, hareket etmesin diye.
İsterseniz siz tekli kum boncuk dizerek öyle yapabilirsiniz. Birkaç video öncesinde yaptığım bir çiçek kolye var. Onun yapraklarını yapabilirsiniz eğer bu yaprakları yapmak zor geldiyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.